Ya gene bu beni bir medyadan aradılar. Dediler ki efendim böyle böyle bir haber oldu, senin haberin var mı? Ne o haber? Bir fare tatlıcı dükkanı vitrinde dolaşırken yoldan geçmekte olan bir vatandaş aa diyor efendim burada diyor fare var diyor. Ondan sonra bunu görüntülüyor. Hem esnafı bitiriyor hem de adı geçen kemirgeni ifşa ediyor. Ben ne diyorum buna? Ne diyorum? Bir kere bu beni ilgilendirmiyor. Benim kemirgenle şuna buna bir alakam olmaz. Beni ilgilendiren şu durum. Farkındaysanız her yer kamera oldu. Onu çekeyim. Buraya koyayım, bunu çekeyim. Gazetelere göndereyim. Belki para verirler. Şunu çekeyim. Özel kanala göndereyim. Bunu bilmem ne falan. O cep telefonlarıyla önüne geleni çeken bir insan türü ortaya çıkıp ortalığı istila etti. Nerede kaldı? Nerede kaldı senin sosyal hayatın, benim özel hayatım? Değil mi? Sen sosyal medyada tık alacaksın. Efendim tık tık alacaksın. Tık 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 şeklinde ardışık tıklamalara muhatap olacaksın diye kalk el alemin feresinin özel hayatına müdahale ediyorsun. Tabi burada fare kemirgen falan lafın gelişi. Ya özel hayatına müdahale edilmedik yaratık yok. Vay efendim yeşil papağanlar işte İstanbul'u istila etti, İzmir'i istila etti, orayı bilmem ne yaptı. Her yer yeşil papağan kaynıyor diye adam kalkmış yeşil papağanları ağaç üzerinde kendi hayatlarını yaşarken görüntülemiş. Ne yapıyorlar onlar? İki yeşil papağan karşı karşıya gelmiş. O diyor cak, öbürü diyor bak ben diyor çok dolaştım bugün ayaklarım ağrıyor. Öbürü diyor kanadımda şey var bilmem ne. Canım onlar da orada duruyor. Sen niye onların hayatını çekiyorsun, afişe ediyorsun, ne yapıyorsun ya? Vay efendim istilacılarmış. Kim istilacı acaba? Gezegen senindi çünkü. Börtü, böcek, kedi, köpek sırf sen resimlerini çek sonra tekmeyi bas diye var sanki. Hani bizim kişisel verilerimiz biz yapan en kıymetli hazinelerimizi. Bunun kanunu var, şeysi var ya. Bu benim bir özel hayatım, bu bir benim kişisel verim. Sen onu oraya, bunu buraya. Bak ben böyle geceleri dolaşmaya, gizli böyle delik ufak tefek yerlere şey yapmaya eğilimli bir insanım. Neler görüyorum, neler. Ben her gördüğümü eğer burada hani çekip de Kamuran Bey şöyle yaptı. Aa efendim Neriman Hanımların nelikleri var, nelikleri. Aa şu şurada af buyurun ayak yolunda şöyle. Ya bak şimdi bunların bir ölçüsü olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Bu sen gazeteci gibi böyle her fareyle, kemirgenle bilmem neyle ilgili haberleri de beni aramak suretiyle benim kişisel haklarıma da tecavüz ettiğin gibi, kaldı ki burası bir hani şeyler ülkesi yani. Kişisel dedim mi her şeyin durduğu bir şey yer, ülke olduğuna yer. Sen niye beni ikide bir telefonla arıyorsun da yok orada tatlıcı bittiğinde bilmem ne olmuş, peynirci eşi gelmiş, oraya ceviz girmiş, buraya bilmem ne yapmış. Bana ne canım, isteyen istediği yere çeşitli şekillerde girer yahut çıkar. Sen bir kasetle bir şeyi yıkabileceğini mi zannediyorsun Kemirgen İmparatorluğu'nu? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ha bir de şu var. Yahu arkadaşım, gazeteci dostum. Sen bir nedir? Sen hayırdır ya? Sen niye ikide bir beni arayıp duruyorsun çeşitli haberlerle alakalı yok bilmem ne diye?
Ya senin yani bana karşı bir durumun mu var nedir arkadaşım? Yani sesimi duymadan edemiyor musun? Hayır, hayır yani öyleyse kanalıma abone ol. Ondan sonra benden gelen bütün videoları izle, sesimi böylelikle duy. Benim sana verebileceğim en uygar tavsiye bu. Yoksa ben senin ağzını burnunu kıracağım.